Ve çok teşekkür ederim. Gerçekten bir sözüme geldiniz. Ne gerekiyorsa yaptınız. Çünkü çok büyük sıkıntı yaşıyordum. Çok şükür elhamdülillah. Ondan sonra bir şey görmedim. İnşallah da görmem yani.
İnşallah.
İnşallah. Gerçekten ilgileniyorlarmış. Onu diyebilirim yani. Hani haberiniz olursa tabii.
Haberimiz olursa ama.
Normalde diyorlar ya sadece bakarlar geçer giderler dediler. Aslında çok dalga geçtiler benimle bu köyde birkaç kişi. Dedim ki gelmezlerse dedim başkanım bana kadar gel diyor söyledi dedi. Ben de dedim gerekeni yaparım dedim yani. Benim için gitmek sorun değil. İsteyen, isteyenin bir yüzü vermeyen iki yüzü derler ya hani atam.
Evet, üçüncüye geliyorlar artık.
Yani bizim için sıkıntı yok.
Üçüncü kez kapınızda.
Ben çok memnun kaldım. Allah razı olsun sizden.